Ana Haber Ajansı'ndan merhabalar sevgili seyirciler. Evet, bugün sizlerden gelen haberleri yapacağız. WhatsApp hattımıza gelen videolar ve fotoğraflar var. Bu fotoğraflar ve videoları paylaşacağım sizinle. İkisi de tesadüf aynı oldu, hastane. Biri özel hastane, birisi devlet hastanesi. Devlet hastanesinde hastaların, yürüyemeyen insanların tekerlekli sandalye ihtiyaçlarını gidermek üzere hastaneye girdiklerinde ve istediklerinde yok. Neden yok? Çünkü tekerlekli sandalyeler teknik malzeme taşımak için kullanılıyor. Evet, fotoğraflarıyla birazdan göreceksiniz. Hastane artık bir arabası yok ki alsın herhalde. Teknik malzemelerini, işte hastanenin malzemelerini koymuş görevli, doldurmuş götürüyor. Tabii üzücü bir durum, olmaması gereken bir şey. Sonuçta alt tarafı bir plastikten tekerlekli sandalye. Bunu da sanırım Atatürk Hastanesi, Antalya Güllük'te bulunan Atatürk Hastanesi'nin başhekimi görmedi, gözden kaçırdı. Buradan kendisine iletiyoruz. Özel hastane, özel hastanedeki durum daha vahim. Bir yakınını kaybeden kişiler hastanenin morguna iniyor ve oradaki inanılmaz bir manzara, acı bir durum. Morgun kapısı da açık tabii. Orada dolaplar bekliyorlar, alacaklar yakınlarını, oradan yakınını çöplerin geçtiğini ve çöplerin o koridorda toplandığını görüyorlar ve videoyu çekiyorlar. Evet, ben bununla ilgili hastaneye gittim. Hastane yetkililere videoyu gösterdim. Nedir bu dedim. Onlar da bana telefonla döndüler. Gayet normal dediler. Burası bizim atıkların geçtiği koridordur. Morg da oradadır. Her şey Sağlık Bakanlığı'nın yasal mevzuatına uygun dediler. Tabii ki Sağlık Bakanlığı'nın yasal mevzuatına uygun ama yani siz yarın öbürsü gün kendi anneniz babanız orada cenazeyi almaya gidiyorsunuz. Çöplerin içerisinden alıyorsunuz. Bu hoş bir şey değil. Bir de bana haberi yayınlama, yayınlarken benim adımı verme diyerekten masa altından abayı gösterdiler efendim. Bir de öyle bir tehdit aldık kendilerinden, hastane yetkililerinden. Ha bak, bunu da yayınlarsan avukatlarımızla görüşürsün ha dediler. Biz yayınlayacağız. Kimseden korkumuz yok. Görün efendim. Hastanenin çöplüğün yanındaki morg efendim. Bunu da görün. Yanlış bir haber yapmıyoruz. Videoya çekmiş zaten vatandaş, bize atmış. Biz de onu yapıyoruz. Evet, izleyin, ondan sonra yorumlarımla tekrar sizlerle birlikte olacağım. Cenazeyi almaya gelen yakınları şok içinde kaldı. Çünkü cenazeyi almaya gittikleri yerden çöpler de çıkıyor. Antalya'da özel bir hastanede morgun olduğu yerden çöpler çıkartılıyor.
Medical Park'ın morg girişi. Çöp toplama alanıyla morg, ölüler burada.
Ölüye saygı bu kadar Medical Park'ta.
Devlet hastanesinde engelli sandalyeleri mal taşımada kullanılıyor. Engelli sandalyesi isteyenlere sandalye yok deniyor. İzlediniz. İçler acısı bir durum. Olmaması gereken bir durum. Evet, herkes memleketimden manzaralar diyor bu duruma. Maalesef. Birisi özel hastane, birisi devlet hastanesi. Baktığınız zaman insana verilen önemi, insana verilen değeri görüyoruz burada. Özel hastanenin yetkilileri diyor ki, ne var bunda canım? Sağlık Bakanlığı onaylı. Oradan çöpler geçiyor. Çöplerin içerisinden geçerken ne yapabiliriz? Yani Sağlık Bakanlığı bize bu yetkiyi vermiş, sıkıntı yok yani diyor. Kanunsuz değil diyor yaptığımız iş. Tabii ki değildir. Devlet, Sağlık Bakanlığı o yeri size uygun görmüştür. Çöpü de geçirirsiniz, insanı da geçirirsiniz, kendiniz de geçersiniz. Bilemem. Ama insanlar orada kendi cenazelerini almaya, acılı halde almaya geldiklerinde hoş değildi o görüntüler. Hoş değildi. Çok üzücü bir durum. Düzeltmeye gelince de düzeltmeyecekler. Çünkü bu. Yarın öbürsü gün o hastaneye giderseniz başınıza böyle bir şey gelirse şaşırmayın diye haberimizi yaptık efendim. Evet, gelelim yine tekerlekli sandalye konusuna. Evet, çaresizlik içinde görevli belki o dakika o sandalyeyi kullandı. Çünkü aşağıda tekerlekli sandalye arayan vatandaşlar var. Ne diyelim, yukarıda teknik malzemeyi bu sandalyeyle taşıyorlar. Bu da bizim ayıbımız. Bu da bizim ayıbımız. Bu da o hastaneyi yöneten yöneticilerin ayıbı. Yani malzeme taşıyacak bir alet, bir araç yok mu? Söyleyin alalım. Biz alalım. Söyleyin biz getirelim oraya. Bağışta bulunalım. Eksiğiniz varsa hiç sorun değil. Ama o sandalyeler eşya taşımak için yapılmadı. İnsan taşımak için yapıldı. Atatürk Hastanesi'nin başhekimine buradan duyurulur. Evet. Evet efendim, özel haberlerimizde tekrar yine sizlerle birlikte olacağız. Pek yakında. Görüşmek üzere, hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın.